Ben Büşra. Bu da benim ilk videom. Umarım severek izlersiniz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım görünüyordur. Bakalım. <laughs> Bir pazar günü babacığımla Kasımpaşa pazarına gidiyoruz. Baba soğuk ya. Vallahi soğuk. Ay.
Canlı yayın yaptın.
Canlı yayın değil. Hı? Bakalım. Deneme. Yayın değil, video çekiyorum.
Videoyu da canlı yayın ayrı mı?
Ayrı. Ben bunu iki gün sonra koysam canlı olmuyor işte.
Ben, ben,
Şey çok oluyor baba. Beni oradan sıkıştırıyorlar ya.
bu tarafı unutuyorum da.
Bu tarafa kaçıyorum ama ben bu tarafı çok unutuyorum. Allah'tan her defasında boş oluyor ama. Hani buraya kaçarken buraya da kontrol etmem lazım.
Arabadayken arabadayken çıkarabilirsin. Terletme burnunu ağzını.
Evet ya. Otobüsler çok sıkıştırıyor beni.
Arabanın içi ısındı değil mi?
Isındı.
Ben de otobüslerin yoluna girmediğim için
E ne yapayım? Sol şerit de bana göre değil.
zaman olacak, sen de geçersin bu tarafa.
Yok baba, geçmem ben. O orada dursun bakalım. Deneme. Yani deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa olmaz.
Neyi deneyecek?
Video bakalım becerebiliyor muyum?
Becerirsin sen videolarını.
Ah canım babacığım.
Tatlı kızım, sen becermediğin bir şey olur mu yavrum? Bugün şu kuleye çıkacağım.
Şey, oraya çıkış var mı?
Yani öyle var mıdır? İnternette araştır.
Yoktur. Baba senle bir gün Galata Kulesi'ne çıkalım ne olur.
Ha?
Galata Kulesi'ne çıkalım bir gün.
Çıkalım.
Çıkalım. Sabahtan gidelim baba kız. Güzel Karaköy'de bir kahvaltı yapalım.
Ya çok değişik bir hava var. Güneş var, soğuk. Güneş yakıyor. Güneşin görmediği yerler üşütüyor. Çok değişik bir hava. Ama güzel bir hava.
Kapalı bir hava.
Kapalı değil, açık işte. Sıkıntı orada.
Açıldı.
Açıldı. Araba mı park edeceksin?
Siz şu kaldırıma çıktık. Olmaz mı?
Olur mu?
Çok beklemeyeceğiz zaten.
Tamam. Arabaya dikkat. Ha gayret. Baba arabayı vurma da.
Tamam.
Tamam.
Merdivene mi geldik?
Mermer görünmüyor bir yerde ama arkası temiz.
İki saat havada on liraymış.
Ne? Otopark mı?
Ha.
Boşu boşuna mı kaldırma park ettin? Yo, on liraymış, bedava değil.
Fazla para değil.
Beynim bir an bedava diye algıladı.
Ha. Adamı küfür kıvırma diye.
Yo.
Kaç kilo? Çok alırsan fiyatta bir şeyler yaparız.
Ne kadar mantar?
otuz lira kilo abi. Kaç kilo alalım sen abi? Sorayım mı? Fiyatta bir şeyler yaparız abi. Gel ayağını alırsın.
otuz lira mı dedi mantara?
Hı hı. Fiyatta bir şeyler yaparız dedi ama sana mı dedi, başkasına mı dedi onu anlamadım.
Yok.
İyisi nasıl anlıyorsun?
Ha?
İyisi nasıl anlıyorsun?
İyisini anlıyorum işte bak bakarak.
Üç koli verdikten sonra bakacağım. yirmi tane falan var. Onunla birlikte de on tane.
on beş tane yapalım ha. on beş lira beş tane daha.
on beş dolduralım ya aynen.
Madem o kadar aldı. Onu veren beşi de verir.
Heyt be. İyi misin?
He.
Burası sadece pazarları mı açık baba?
Hı hı.
Narı sorsam ne kadarmış?
Hı?
Nar. yedi lira.
Kilosu mu?
Kilosu abi.
Kilo.
Peki, alalım mı bir iki tane?
Bir kilo.
Tamam. Beş.
Yeter ya.
İki tane tadımlık alalım bir.
Tamam. Hı hı. Geçen Carrefour'dan aldık Yağmur'la, şeydi, ekşiydi bayağı.
Tam olgunla tatlaşmamış.
Hı hı. Dört buçuk.
Poşetleri de birbirine benziyor. Pazarcıların.
Alayım mı?
Şu. Dört buçuk lira mı dedi.
Dört buçuk desen ne anladın?
Bu ne?
Buradayım. Zeytin değil mi?
Kiraz, sarı kiraz.
Aa.
Baskı
Ne olacak? Baba her yerde <laughs> zeytinyağı bakıyor.
Bu daha farklı bir yer.
Hı. Ay evet, rengi de farklı.
O yeşil. Şöyle zeytinden çıkıyor. Böyle.
Hmm.
Bu böyle.
Soğuk sıkım, so soğuk sıkım oluyor.
Bu. Ya bizde soğuk. Ben sıcakla işim olmaz. Zeytin özelliği zaten zeytinyağının özelliği soğuk çıkarabildiğin için mineraller ölmez. Sıcak çıkarıyorlar. Tortusu az çıkıyormuş. Oh mis gibi yağmış. Saçma.
Kaç para bu?
O on beş lira yarım litre. Ama biraz ağırdır o. Ağır seviyor musun? Kokusuna baktırayım. Afiyet olsun. Allah bereket versin. Onun kokusu bu. Salata malatalarda neyse. Böyle seviyor musunuz?
Ben normal aldığım zaman e, şey yemeklerde de kullanıyoruz.
O zaman. Ya yemeklerde o biraz ağır gelir.
Yemeklerde her türlü. Ağır olmayacak.
Zeytincim kolay gelsin. Bu olguncu.
Daha bu beş kilosu ne kadar?
Eyvallah sağ ol. yüz kırk beş lira, otuz lira litre.
Bir on lira şu zeytinden versene bana.
Tamam.
Tadına bakmadım ama.
Baba ya.
Hı.
Bir on liralık da alır mısın?
Tuzu az sele.
Hı hı.
Bundan bundan bir daha iyisi.
Ya hiç fark etmez.
on lira sonra.
Benimki o irisi, bu ufağı. Bunu biraz fazla kuruttum, tuzu az.
Tamam.
Kaç? beş kilo mu?
beş lira kolu burayı.
Yok yok. on liralık mı? Yarım kilo mu?
Tamam.
Ne?
He?
on liralık yapıyor tamam. Kabak ne kadar abi?
Baba araba.
Şu ikisi yeterli böyle. Tamam.
Kızılcık mı?
Ha. Kuşburnu.
Kuşburnu. Ne yapıyorlar buna? İçiyorlar.
Onu marmelat yapıyorlar.
Nasıl gireyim? Pancar ne kadar kilosu?
Beş lira. Abi şunları al gel.
Buyur abi.
Bu ne oldu?
Çemen.
Çemen.
Sarımsaklı çemen.
<laughs>
Ha. Kaç para onlar?
on lira. on lira abi.
Şey yapsana. Yumurta falan yaparım. Deneyelim. Bir şeylerin içine falan katarım.
Kim yapar?
Ben yaparım. Mehmet'e falan yaparım. Mehmet yer.
Ha.
Deneriz.
Tamam bir tane ver.
Bir tane ver abime. Oğlum bir tane poşette.
Evimize ilk defa çemen girsin. Var mı on liran? Tarhana.
Bunlar tarhana çeşitleri.
Mısır unu. Mısır unu değil mi şunlar?
Bu mısır unu. Bu muhlama yapma, biri normal balık unlamaya.
Ha.
Domates. Acı sos. Evet, dünyasında var yerde.
Ha. Sen yaptın da var.
Burası ne kadar ki?
altı lira.
Altı.
Su gibi daha dün toplandı.
Metin abi. Ya Metin abi vallahi emanet ol. Sağ olasın. Her şey için teşekkür ederim. Tamam tamam.
Evet.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Güle güle.
Nereden alalım?
Mesela.
Buyur abi, hoş geldiniz. Hoş geldin.
Kenan Bey.
Aleykümselam.
Biber pul acı.
Tamam. Salçam falan da çok güzel. Acı.
Ha?
Şu köy salçası.
Ne kadar lan?
Kilosu otuz lira. Çek abla, reklamımı yap benim.
Acı o.
Bu zehir acı abla. Abi.
Biraz da aynı fiyat değil mi aşağı yukarı?
Yaparım tamam. Sıkıntı yok.
Ya tamam. Bir, bir o kadar da ondan şundan koy yeterli.
Karıştırayım mı diyorsun ya? Bundan.
Tamam yeter. Ne kadar geliyorsa.
Salça istiyor musunuz abi, öyle organik salça? Güzel acı.
Ya Urfa'dan geldi beş beş kilo domates salçası.
Bendeki acı biber, domates de var. Ama çok mü- mükemmel acı.
Açık biber salçası var herhalde.
Nasıl yani? Veriyorum kilo kilo veriyorum. Ha orada az kaldı.
O ne geldi şimdi?
on yedi.
Tamam.
Niye acı mı istiyorsun abi? Tamam.
Acı biber salçası bir, bir kilo kadar yirmi beş yaparsın herhalde.
Abi bana yüz dokuz lira abi. Ben garibanım burada ya. Zaten burada da iki üç kilo var. İstiyorsan bidonla vereyim götür.
Yok fazla geliyor şimdi ben şimdi tatlı biberim var da tatlı biberin içine karıştırıyorum.
Güzel kullan, hiçbir şey olmaz. Tamam işte acı. Güzel. Ben bidonda ölsem sana
Fazla geliyor onun için dedim.
zarar ediyorum yani, bidon altı lira. Hiçbir karım da yok öyle gelsin.
Ha. Lazım olursa gelip gidince alırım ben zaten.
Ben beklerim sizi. Görüyor musun kardeşim?
O acı biber değil mi şimdi güneşe kuruyan?
Tabii.
Tamam, bir kilo gelir herhalde.
Gelmez.
Orada tarçını döküldü.
Döküldü ama. Ya yüz gram fazla olmuş, alayım mı?
Tamam neyse tamam.
otuz üç tam elli ton.
Tamam şu kenarı bir toplasan içine doğru atsın.
Tamam.
Taşın ucuyla.
Tamam abi. Sıkıntı yok. Rahat ol. Sen keyfine bak.
Ne yapsan yap oluyor yani bu. Tamam sen yaptın.
Elin temiz miydi? Yaptın o hamleyi ama.
Tabii tabii. Ah, ah, bir tane var.
Poşet ver oradan Fatih. Buradan poşet ver.
Tamam yok.
Çek. Abla reklam da yaparsın değil mi?
Pazarın girişinde bu abi bulun.
Bizim kız da Büşra, sen de Büşra.
<laughs> Oo. Ne kadar gitti toplam buraya hepsine?
Yüz lira gitmişsin, yüz liradan fazla.
Mantar almadım, mantar alacağım dedi. Beni de sürükledin peşinden.
Başka şey de almadım. Baktım üstü üstü hepsi toz şey içinde. otuz lira ona verene kadar pazar sabahtan geldiği zaman mantarı daha temiz görürsün.
Tamam, bir dahakine erken geliriz. Pazarın içinden geçiyoruz.
Kabakla şey on beş lira. Ne aldık kabağın yanında? Bir şey daha aldık.
Ne aldık baba? Bir sürü şey aldık.
on lira çemene verdik.
Şimdi de nasıl yapacağımıza dair bir fikrim yok ama.
Ha, kabağın yanına şey ekmek aldık.
Ekmeği ne kadar verdin?
altı lira.
Ekşi maya mı oluyor?
Aha. Ekşi maya ne oluyor mu?
Ekşi mayalı mı oluyor o ekmek?
Aha. Çevre yoluna çıksak oradan biraz daha uzak atacak.
Aa.
Oradan daha kestirme Cevahir'e varır.
Hadi sana güveniyorum. Usta şoför.
Günde kaç saat canlı yayın yaparsan kâr oluyor?
Aşkım canlı yayın değil değil.
Değil değil. Video.
Video. Videoyu böyle birleştireceğim, kırpacağım, birleştireceğim, bir şeyler yapacağım. Aa, ben geçen buraya yanlışlıkla girdim biliyor musun? Bak buraları hatırlıyorum.
Bu
Şu binayı falan hatırladım. Benzinim bitti. <laughs> Benzin almaya de.
ya Okmeydan'dan çevre yoldan buraya indi.
Yemin ediyorum sana köprü yolundan çıkıp buralara girdim ya. İlk benzin istasyonuna baktım. <laughs> Neresi burası?
Burası Kasımpaşa.
Ya ben buralara nasıl girdim? Yemin ediyorum bak şu şeyden dönmüştüm. Şurada bak U dönüşü var, görüyor musun?
Ha.
Oradan <laughs> döndüm.
Oradan buraya gitseydin direkt Şişli'ye çıkardın.
Ne bileyim navigasyon habire beni öyle atıyor böyle atıyor. Bir de yağmur yağıyor. O gün yağmur yağdığı gün işte.
Bak Elite Mall Board Otel.
Orada hayır. Ay baba ya çok kötüydü ya.
Karşıda.
Hatırladım bak buraları.
Bak buradan da böyle çıkacağını yukarıya şeye.
Ne bileyim oradan tekrar şeye girdim.
Ta, tam tamına pankaltı var ya.
Ha.
Sen de az <gasps> kemer takmadık, Allah seni ne yapmasın.
Hiç sağa sola sapmadan direkt o Harbiye'nin pankartına çıkıyorsun. Oradan çıkınca Taksim'e de çıkabiliyorsunuz.
Keşke yolda gösterebilsem. Dur. Ay takmadım.
Şimdi
Ha, şimdi anladım.
bak burası pankartı. Şu Harbiye'nin ışıklarından döneceğiz.
Okey.
O ilerideki ışıklardan çıksaydı direkt şeye çıkıyorduk. O büyük Hilton Oteli vardı ya.
Hmm. Ama şu an ters yola çıktın.
Geçeceğiz şimdi, aşağıdan döneceğiz.
Benim üniversitem de şuradaydı işte. Şu ışıklardan girince.
Bak.
Hiç bakmadım.
Ben de anlayamadım kırmızı ışıktan geçip geçmediğimi.
Gelir bir altı yedi ay sonra cezası. Kırmızı ışıkta geçip geçmediğim belli olur.
Ben şeyden E-Devlet'ten bakarım.
Sarıda problem olmuyor değil mi? Kırmızı ışık problem.
Hı?
Sarıda problem yok. Kırmızı ışıkta.
Yok. Bak Nişantaşı'ndan hemen Şişli'ye döneceğiz.
Evet be baba. Ne gezdirdin bizi.
Şurası Maçka değil mi?
Hı hı.
İlerisi Nişantaşı. Ne oldu?
<laughs>
Nereye baktın?
Göbeğine baktım.
Ne var göbeğim, şey mi?
Yok aşkım bir şey. Cevahir'e geldik. Ay. Önce pazar sonra Cevahir. Ne Mustafa Kurup. Hayır sen otuz altı buçuk çıktın, ben otuz dört nokta üç çıktım. Öldüğümde haberim mi yok?
Soğukkanlısın.
Baba bence buradan direkt morga hiç.
En aşağıda.
En aşağı. Bu saat doğru muydu?
Saat kaç?
Saat doğru mu?
Geç geçiyor.
Yok baba.
Evet, babamı da yemeğe geldik. Aa, çok şeyin değil mi? Çorbamız geldi. Tereyağlı. <laughs> Afiyet olsun.
Ha.
Eve dönüşümüz başladı mı baba?
Başladı.
Güzeldi. Bir çorba bir artı İskender.
Kaç paraydı onun fiyatları?
Bir çorba bir İskender yirmi lira. İçecekler hariç.
İki, iki, iki tanesi kırk lira.
Aha.
O turşu kaç para?
Turşu bilmiyorum, bakmadım. İçecekler artı turşu toplamda altmış liraya mal oldu.
Hmm.
İki tek kişi başı otuz lira desen içeceğinle dönerini, ayranını yiyorsun, İskenderini yiyorsun. Mantıklı. Hayat çok pahalı.
Çok. Günü bitti adam. Akşam oldu.
Akşam oldu. <laughs> Önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>